Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Seherde kalkuben yola giderdi, seherde kalkuben yola giderdi. Hakk'ın bin bir ismi zikir ederdi, Hakk'ın bin bir ismi zikir ederdi. Allah Allah deyu deve güderdi, Allah Allah deyu deve güderdi. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Elinde asası hurma dalından, elinde asası hurma dalından, sırtında hırkası deve yününden, sırtında hırkası deve yününden. Asla hata gelmez onun dilinden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, anasından destur aldı durmadı. Kabe yollarını geçti boyladı, Kabe yollarını geçti boyladı. Vardı ol Resulü evde bulmadı, vardı ol Resulü evde bulmadı. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani. Aşık Yunus Eylül biz de varalım, Aşık Yunus Eylül biz de varalım. Ol mübarek hu cemalin görelim, ol mübarek hu cemalin görelim.
Ayağın tozuna yüzler sürelim, ayağın tozuna yüzler sürelim. Yemen illerinden Veysel Karani, Yemen illerinden Veysel Karani.